Evet, DHBT 1 İslam Ahlakı, DHBT 2 Dini Hitabet. İki ders çıkıyor karşımıza kıymetli arkadaşlar. İki ders de zaten birbirinden kolay iki ders. Ne yapıyoruz? Bu soruları gördüğümüzde bir rahatlıyoruz. Sınavın bittiğini anlıyoruz aslında. Tabii inşallah rahatlıyoruz diyelim. Kıymetli arkadaşlar, İslam ahlakına nasıl çalışacağız? İslam ahlakında bazı kavramların anlamını bileceğiz. Mesela peygamberlere verilen 5 özellik ve peygamberlere verilmeyen 5 özellik gibi bu tarz kavramların anlamlarını bileceğiz. Notumuzda da mevcut veyahut başka çalışma kitaplarında da mevcut. Kıymetli arkadaşlar, orada sözlükteki kavramları iyi analiz etmemiz lazım. Mesela hilim nedir, şecaat nedir? Bu kavramları iyi bilmemiz lazım. İslam ahlakında çıkan diğer soru yoruma yönelik soru. Bu yorum sorusunu zaten heyecanlanmasak, panik yapmasak çok rahat bir şekilde çözeceğiz. Mesela çıkmış sınav sorularına baktığımızda İslam ahlakında yine konuların birbirini tekrarladığını, bir yorum, bir bilgi sorusu şeklinde soruların karşımıza çıktığını göreceğiz. Dini hitabete gelecek olursak, dini hitabete yönelik ÖSYM yine zorlamıyor öğrencilerimizi. Fakat ne olur ne olmaz diyerekten burada hitabeti gerektirecek teknik bilgilere hakim olalım. Mesela sempozyum, panel, açık oturum, nutuk gibi kavramların anlamlarını bilelim, bunlara çalışalım. Dini hitabet içerisinde de yine hatibin temel görevlerine dair hususlara hakim olmakta fayda var kıymetli arkadaşlar. Evet, tekrar söyleyelim. İslam ahlakı ve dini hitabet son derece kolay iki ders ve bu dersleri gördüğümüzde sınavın bittiğini anlıyoruz. İnşallah bu soruları sizler de çözdüğünüzde, sınavda gördüğünüzde sınavınız iyi geçmiş, bütün sorulara güzel cevapları vermişsinizdir diyelim. O zaman şimdi İslam ahlakı ve dini hitabete çalışma zamanı diyelim.